Ve Rusya'daki son durumu alacağız sevgili seyirciler. Karşımızda Doktor Mehmet Perinçek var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sağ olun, teşekkürler. Umarım sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Daha olumlu bir tablo seyrediyor Türkiye'de. Tabii ki yine her gün içimiz yanıyor rakamlara baktığımızda ama durum tabii ki o pik noktasını aştığımızı gösteriyor. Rusya'da durum nasıl? Gelen haberlere göre, yani yansıtılan haberlere göre biraz kritik bir eşikte galiba.
Evet, yani Rusya daha o tepe zirve noktayı görmüş durumda değil. İlk sayılara bakacak olursak hasta sayısı 155 bin toplam hasta sayısı. Yine diğer ülkelerle, Avrupa ile vesaireyle kıyaslandığı zaman yine düşük bir sayı. Fakat Rusya'da rahatsızlık yaratan diyelim ya da biraz daha olumsuz bir tablo çizen şey her gün artan hasta sayısı birkaç gündür 10 bin olarak yükseliyor. Daha önceleri bu 1000, 2000 de seyrediyordu. Son 3-5 gündür 10 bin sayısına ulaştı. Ölen sayısı, yani ölümle sonuçlanan vaka sayısı 1451. İyileşen sayısı ise 19.865. Bu tabii dünün sayıları, verileri. Tabii Rusya'da test sayısı oldukça yüksek, 4,4 milyon test yapılmış durumda. Bir aydır yaklaşık bir Nisan'ın başından beri, hatta bir ayı da geçti. Sokağa çıkma yasağı diyebileceğimiz düzeyde bir önlem var. Özellikle Moskova açısından. Yani eğer köpeğinizi gezdirmeye çıkmıyorsanız veya bir bakkala, markete gitmiyorsanız dışarı çıkmanız yasak. İdari tatil var. Maaşlı bir şekilde idari tatil ilan edilmişti. O da yine hala devam ediyor. Onun da Mayıs 11'e kadar sürecek. Fakat bu tedbirlere rağmen son dönemde biraz artış tabii söz konusu oldu. Bugün de 6 Mayıs tarihinde Putin de bir toplantı yapacak bu konuyla ilgili ve bugün bazı yine açıklamalarda, tedbirlerle ilgili açıklamalarda bulunacak. 11 Mayıs'ta söylediğimiz gibi bu sokağa çıkma yasakları ve tedbirlerin bitme tarihiydi. Herhalde onun uzatılmasıyla ilgili bir karar da çıkabilir ya da daha gevşetilmesiyle ilgili de yine beklentiler de var tabii iş çevrelerinden vesaire.
Bununla birlikte yine sokağa çıkarken çeşitli meslek gruplarından kişiler kare kod almak zorundalar internet üzerinden. Metroya binerken bu kare kodu almadan metroya binemiyorsunuz. Taksiye yine aynı şekilde binemiyorsunuz. Kendi aracınızla bir yerden bir yere de bu kare kodu almadan gitmeniz mümkün değil. 9 Mayıs'ta bu faşizme karşı zaferin 75. yılı kutlanacaktı. Bununla ilgili tabii çok öncesinden büyük hazırlıklar da yapılmıştı. Bu 3 gün sonra olacak bu büyük kutlamalar, işte Kızıl Meydan'da büyük geçit töreni, askeri geçit töreni vesaire de oluyordu. Bunlar tabii neredeyse bir ay öncesinden, 2-3 hafta öncesinden iptal edildi. Bu da tabii gerçekleşmeyecek. Bunun yanında tabii Rusya'da da yine karantina uygulaması ile birlikte evlerden izlenmek üzere çeşitli kültür sanat faaliyetleri de yapılıyor. Bunlar da aslında Türkiye'deki sanatseverler açısından da ilginç olabilir. Rusya'daki birçok önemli müze online yayına geçmiş durumda. Yine birçok Rusya'nın önemli kültür sanat merkezleri, tiyatro, bale kurumları da yine online yayın yapıyorlar. Bunlar arasında Bolşoy Tiyatrosu da var. Yine Bolşoy Tiyatrosu'nun sitesi üzerinden çeşitli performanslarını da izlemek, dünya çapındaki meşhur Kuğu Gölü'nden Giselle'e kadar birçok farklı performanslarını da izlemek mümkün. Bu da nasıl diyelim, karantinanın Rusya açısından nimetlerinden de faydalanabilir.
Peki Putin'in Nisan ortasından bu yana ülkeyi başkent yakınlarında bir sığınaktan yönettiği doğru mu? Yoksa bu böyle bir şey yok mu?
Yok, sığınak değil, orada çalışma ofisi var. Çalışma ofisinde yine Moskova yakınları, yani Moskova'nın biraz diyelim dışında ama yine Moskova'ya bağlı bir bölgede. Biliyorsunuz Başbakan, onu tabii atladık. Başbakan Mişustin bir hafta önce yaklaşık koronavirüs oldu.
Tedavisi sürüyor sanıyorum.
Efendim?
Tedavisi devam ediyor değil mi?
Tedavisi devam ediyor. Durumunun stabil olduğu, yani bir tehdit boyutunda bir durumun olmadığı ifade ediliyor. Tabii Başbakanın da geçirmiş olması, böyle bir hastalığı geçirmiş olması tedbirleri daha da arttırdı Putin'le ilgili. Zaten Putin'e her gün test yapılıyordu.
O yine olağanüstü tedbirler alınmıştı. Birebir görüşme neredeyse hemen hemen hiç yapmıyordu ya da çok nadir olarak birebir görüşmeler yapıyordu. Bütün toplantılarını işte video konferans üzerinden yürütüyordu. Ama tabii Mişustin'in, başbakanın hastalanması, bu Covid-19 hastalığına yakalanması haliyle Putin'le ilgili tedbirleri de arttırdı ama şu an Moskova'nın dışındaki bir bölgede daha da olağanüstü tedbirlerle Mişustin'in hastalığından sonra yine çalışmalarını yürütüyor.
Peki şimdi korona gündemdeki diğer meseleleri arka plana attı bu süreçte. Rusya ve Türkiye ilişkilerini biraz konuşalım dilerseniz. Ne durumdayız şu anda?
Yani tabii söylediğiniz gibi bu koronavirüs gündemiyle birlikte birçok Türkiye ile Rusya arasındaki kritik noktalardaki diyelim ilişkiler bir nevi dondu. Ama yine hayat devam ediyor. Aslında donmuş da değil. Süreçler devam ediyor ama Türkiye'de veya basında eskisi kadar yer almıyor. Çünkü gündem oldukça bu virüs meselesiyle kaplı olduğu için. Ama tabii önemli gelişmeler bir taraftan Libya'da yaşandığını söyleyebiliriz. Suriye'de yine aynı şekilde devam eden önemli gelişmeler var. Ama tabii Libya'ya baktığımızda özellikle Türkiye ile Rusya biliyorsunuz 8 Ocak'ta Erdoğan'la Putin bir görüşme yapmışlardı ve Libya konusunda bir ateşkes konusunda anlaşmışlardı. Türkiye tabii Saraç tarafını desteklerken Rusya Hafter'e daha yakın bir çizgisi söz konusuydu. Fakat iki taraf bunu bir zıtlığı aslında bir işbirliğine çevirebilmenin yolunu denediler. İki taraf üzerindeki etkilerini barışta kullanabilir miyiz? Ona çalışmışlardı. Moskova'da görüşmeler olmuştu. Fakat o Moskova'da görüşmelerde Saraç Türkiye'nin etkisiyle ateşkesin altına imzasını atarken Hafter tabii görüşmeler bittikten sonra imza atmadan Moskova'yı terk etti. Çünkü Hafter'in üzerinde sadece Rusya'nın değil, bunun yanında Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın da önemli etkisi var. Yine keza batılı ülkelerin, Fransa'nın, ABD'nin önemli etkileri olduğunu da söyleyebiliriz. Orada imza atmadan gitmesi de bir rahatsızlık yarattı. Biliyorsunuz Rusya'nın önemli bir kendi resmi olarak kabul edilmese de ve yasa dışı olarak görülse de özel bir güvenlik şirketi var. Wagner'in elemanlarının Libya'da savaştığı da devamlı basında yer alıyor. Bu süreçten sonra Hafter'le ilgili bu krizden sonra diyelim, Moskova görüşmelerinde yaşanan Rusya ile Hafter arasındaki krizden sonra Wagner'in bazı askerlerini Libya'dan çektiğine dair, sözleşmeleri bitmeden Libya'dan çektiğine dair de haberler de yer almaya başlamıştı ve bazı telefon kayıtları yine basına, Rus basınına düşmüştü. Bütün bunlara paralel olarak bir de Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetleri'nin ve yine CIA'in Hafter'i eğittiğine dair basında bilgiler yer aldı. Burada bölge kaynakları özellikle Benina hava üssünde Amerikalıların konuşlandıklarını, burada Hafter'le ortak harekatlar yaptıklarını, hatta Tripoli, Trablus'u alacak veya oraya saldıracak diyelim Hafter birliklerinde Amerikan Özel Kuvvetleri'nin eğittiğine dair bu bilgiler de gelince aslında Türkiye açısından da bir fırsat doğduğu ortaya çıktı. Çünkü Amerika'nın Hafter'le daha sıkı bir işbirliği içine girmiş olması, Hafter'le Rusya arasında bir krizin yaşanması, hele hele bundan birkaç gün önce diyelim bir hafta önce Hafter'in kendi kendini orada devlet başkanı ilan etmesi, Rusya'nın Hafter kampından diyelim kopma şansını ve ya da Türkiye'nin Rusya'yı daha fazla kendi tarafına çekme ihtimalinde yaratmış oldu. Bu belki Türkiye-Libya ilişkileri ve Türkiye-Rusya ilişkileri açısından değerlendirilebilecek bir fırsat olarak söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz 27 Kasım 2019 tarihinde Türkiye ile Libya arasında Saraç hükümeti, Ulusal Mutabakat Hükümeti arasında bir memorandum, bir mutabakat imzalanmıştı. Bu tabii Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin hakimiyetini ya da etkisini arttıran bir anlaşmaydı. Bununla birlikte de tabii Atlantik cephesini diyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Doğu Akdeniz'deki hakimiyetini sınırlandırıyordu. Bundan sonra Amerika'nın tabii Hafter tarafına desteğinin artması daha doğal karşılanabilir. Çünkü Yunanistan'ın da ve Batı kampının da diyelim bu anlaşma mutabakat işine gelmemişti. Bununla birlikte de tabii Hafter'in üzerine Batı'nın oynaması ve onu daha fazla kendi tarafına bağlaması Rusya'da rahatsızlık yarattı. Bu da tabii Türkiye'nin bu 27 Kasım 2019 tarihli Libya ile Saraç hükümeti ile imzaladığı mutabakatı hayata geçirmesi açısından da Rusya'yı kendi tarafına çekme imkanlarını yaratmış oldu. Bu tabii önümüzdeki süreçte Türkiye-Rusya ilişkilerinde gündem teşkil edebilir. Bununla birlikte Rusya'nın tabii Türkiye'den bu konuda bazı beklentileri olduğunu da söylemek lazım Libya konusunda. 2019'un Mayıs ayında iki tane Rus sosyolog Libya'da Sarac'ın kontrol ettiği bölgede tutuklanmışlardı ve hapishanede bulunuyorlar. Orada kamuoyu yoklamaları yapıyorlardı, yasal izinlerle gitmişlerdi vesaire. Türkiye'den tabii o dönemde Rusya'nın bir beklentisi oldu bu iki sosyoloğun bırakılması konusunda. Çünkü Saraç hükümeti üzerinde Türkiye'nin etkisi vardı ve Rusya'da özellikle bu iki kişinin serbest kalmasına büyük bir önem veriyordu. Bu beklentiler tabii yerine gelmedi. Yani burada tabii işin ayrıntılarını bilemiyoruz. Türkiye mi talep etmedi bunu Libya tarafından, yoksa Türkiye'nin etkisi mi olmadı, onu da söylemek mümkün değil. Çünkü Saraç tarafı da oldukça parçalı bir yapı. Farklı farklı klanlardan, aşiretlerden ve siyasi örgütlerden meydana geliyor. Radikal unsurlar da tabii içlerinde yer alıyor ve tutuklu bulundukları bölgede bu iki Rus'un radikal unsurların olduğu yerler, Sarac'ın da etkisinin oraya tam olarak olmadığı da ifade ediliyor. Ama bununla ilgili geçenlerde bir gelişme oldu ve bir film çekti Ruslar. Yani bildiğiniz bir Rambo filmi diyelim ve gerçek karakterlerden oluşan ve bu Maxim Şugaley isimli Rus sosyoloğun Libya'daki tutuklanma sürecini ve tutuklanduğunu anlatan bir film, bir belgesel film değil, tamamen bir macera filmi. Bu da tabii Rusya'nın bu film, Rusya'nın bu konuyu ne kadar gündeme getirmek istediğini de ortaya koyuyor. Çünkü çok kısa sürede hemen hazırlanılmış ve çekilmiş bir film. Kayıtları Tunus'ta yapıldı.
Moskova haricinde. Bununla birlikte tabii filmin kahramanları tamamen kendi isimleriyle yer alıyorlar ve bunun yanında Hafter'di, Saraç'tı, İçişleri Bakanı Başaga veya Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam Kaddafi gibi isimler de bu filmde kendi isimleriyle yine yer alıyorlar. Bu da tabii söylediğimiz gibi Rusya'nın bu iki vatandaşının serbest bırakılması konusunda ne kadar hassas olduğunu aslında gösteriyor. Hatta Türkiye'den bu tür bir beklenti içerisinde oldukları filmde de bahsediliyor. Türkiye'den yardım etmesinin talep edildiği fakat kurtarılması konusunda bir diyelim olumlu sonuç alınamadığı gibi diyaloglar da filmde yer alıyor. Bu da tabii aslında bir nevi Türkiye'de mesaj, bu sinemalarda gösterilecekti. Tabii bu virüs nedeniyle gösterilemedi. İlk gösterimi televizyon kanalında yapıldı 1 Mayıs'ta. Bu da tabii belki de film sektörü üzerinden de, bu film üzerinden de Türkiye'ye de bir yine mesaj verilmiş oldu aslında. Burada yine beklentinin devam ettiği konusunda. Suriye tabii aynı şekilde belki eski yoğunluğuyla devam etmiyor ama Türkiye ile Rusya ortak devriyelerine devam ediyorlar. Yani gündem de bu kadar yer almıyor. Fakat Suriye'de de yine Türkiye, Rusya, İdlib'de ve Fırat'ın doğusundaki bazı bölgelerde ortak devriyelerinde sürdürüyorlar.
Evet, peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Süremizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok sağ olun aktardığınız bilgiler için.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.